Birincilerimize baktık, hep birlikte şunu gördük. Üç okulun birincisi diyor ki, çocuk da yaparım, kariyer de. Kendilerini bu azimleri için, gayretleri için, çabaları için tebrik ediyor. Bir ömür boyu başarılarının devamını diliyor. O gayretleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu üç arkadaşımız bize ne öğretti? Azmin önemini öğretti. Çalışmanın önemini öğretti. Azmettikten sonra zirveye ulaşmamak için hiçbir engelin olmadığını, çocuklarla birlikte bile birinci olunabileceğini, hedeflere ulaşılabileceğini o kadar güzel öğrettiler ki siz kardeşlerine, genç kardeşlerine aynı zamanda rol model oldular, rehberlik ettiler. O yüzden kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, bugün mezuniyet gününüz sizin en mutlu olacağınız, hayatınızdaki en özel günlerden bir tanesi. Tabii bugünü elde etmek kolay olmadı. 2 yıl boyunca yoğun çalışmalar, hatta onun öncesinde üniversite sınavına hazırlanmalar derken yoğun bir tempo, çalışma, azim, sebat ve gayret sonucunda bugüne ulaştınız. Artık bugün mezuniyet gününde mutlu olmak, sevinmek, gururlanmak sizin en doğal hakkınız. Tebrik ediyorum, hayırlara vesile olsun diyorum. Bu gençlerimizin buralara gelmesindeki en büyük emek sahibi olan ailelerine şükranlarımı arz ediyorum. Onları da tebrik ediyorum. Sevinçlerini paylaştığımızı belirtmek istiyorum. Gençlerimize bu 2 yıl boyunca bütün bilgi birikimlerini veren, rehberlik eden, onlara her türlü konuda destek olan, akademik bilgilerini onlara aktararak hayata hazırlayan, sadece akademik değil aynı zamanda insani bilgilerini de aktaran saygıdeğer hocalarımı saygıyla anıyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Evlatlarım, biraz önceki konuşmayı hocamız da bahsettiği gibi aslında çalışma hayatı yeni başlıyor. Yani her ne kadar biz yoğun tempolu bir çalışmayla mezun oldunuz, bugünleri elde ettiniz desek de bundan sonra da çalışma devam etmek zorunda. Sizler de kendi alanlarınızda kendinizi yenilemeyi hiçbir zaman ihmal etmemelisiniz.
Sizler aranan elemanlarsınız. Ülkemizde biliyorsunuz her alanda büyük bir gelişme kaydedilmekte ve bu gelişmeye paralel olarak insan iş gücüne ihtiyaç artmakta. Fakat bu nasıl bir iş gücü? Kalifiye bir iş gücü. Bu anlamda hangi sektöre bakarsanız bakın her sektörde kalifiye iş gücünü sağlayacak kalifiye eleman eksikliği söz konusu. O yüzden sizler o ara boşlukları dolduracak ara eleman değil, aranan elemansınız. Yeter ki kendinizi yenileyin. Şu anda okulunuzdan gayet donanımlı olarak mezun oluyorsunuz. Fakat bu sizin için yeterli olmayacak. Önümüzdeki yıllarda teknoloji gelişiyor, bilgiler değişiyor, çağ değişiyor, yeni alanlar çıkıyor. O yüzden her zaman kendinizi çağa ayak uydurabilecek, yeni alanlara, yeni teknolojilere uyum sağlayabilecek şekilde geliştirmeniz lazım. O anlamda çalışmanızın her zaman devam etmesi gerekiyor. Yaptığınız işi en iyi yapanlardan birisi olduğunuz müddetçe hem mesleki anlamda tatmin olur, hem bu hayatta gayet doyurucu bir standartta yaşar, hem de kendinizi mutlu hissedersiniz. Tabii memlekete yapacağınız katkının da cabası. O yüzden sizden ricamız, Aksaray Üniversitesi olarak biz sizleri yetiştirdik ama sizler de bundan sonra kendinizi geliştirmeye devam edin. Başarılarınızın devamını diliyor. Hepinizi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Türkiye'deki